İkinci dersimizde gençler kümeler ünitesi konu tekrar testlerinden iki numaralı testi çözeceğiz. Önce tabii bir numaralı soruyu şöyle bir büyütelim. Şöyle büyütelim. Cep telefonundan izleyenler de rahatlıkla görsün. Sorumuzda ne diyor? Olduğuna göre birleşim kümesinin eleman sayısı isteniyor. Birleştireceğiz. Peki birleştireceğiz. O zaman birleşim kümesini ben yazmaya çalışıyorum. Yardımcı olacak olan var mı? Birleşim kümesinin eleman sayısı. Mesela ben olsam önce A kümesinin elemanlarını şöyle bir yazarım. Taktik gereği bir, iki, üç, dört. Sonra farklı olan elemanları yazarım. Mesela iki ile üç ortak eleman.
E hocam sadece beşi yazacağız.
Bunları yazmam. Sadece beş yazacağım. Bu, bunlar dediğim gibi aynen aynen.
Yani beş elemanlı olur hocam.
iki numaralı sorudayım. Olduğuna göre birleşim değil de kesişim değil mi? Olduğuna şöyle yapalım. Olduğuna göre kesişim kümesi kaç elemanıdır? Kesişim kümesinin eleman sayısı isteniyor. O zaman ortak elemanları tespit edeceğiz. Şöyle diyelim bir bakalım. C'ler ortak. Bir de D'ler ortak. O zaman iki elemanlı. Kümeyi yazıyorum. C ve D. Ortak elemanlarım.
Cevap
O zaman aradığımız cevap Bursa'da var. Kesişim kümesinin eleman sayısı benden istenmiş. Peki. üç numaralı sorum şekil sorusu. Evet, şekle baktığımız zaman bizden istenen nedir? Yukarıda verilenlere göre A ve B kümelerine göre demiş. Kesişim kümesiyle A fark B bölgesi, yani A fark B kümesinin eleman sayısı benden isteniyor. O zaman bir hatırlatalım bakalım. Bakın gençler, şu bölge A fark B bölgesi. Şu bölge B fark A bölgesi. Şu ortadaki bölge ortak elemanların olduğu bölge kesişim bölgesi. Ve son olarak şu bölgede A birleşim B bölgesi. Bu, bu olayları net görmeniz gerekiyor. Bunları net bilmeniz gerekiyor. Önemli. Peki o halde sorumuzu, sorumuzun cevabına geçecek olursak kesişim kümesi kaç elemanlı? O zaman kesişim kümesi bir elemanlı. Bir elemanlı. Artı A fark B bölgesi az önce söylemiştik. Bu da iki elemanlı. Şuraya da B fark A yazalım. Anlamayan kalmasın. Şu zaten kesişimdi. A kesişim B. Bu durumda aradığımız cevap tabii ki de üç olacaktır. dört numaralı sorudayım.
Peki. Birleşim kümesinin alt küme sayısı kaçtır? Az öncekinin benzeri. Önce kesişen elemanlara bir bakalım. Şunlar ortak. Daha doğrusu ortak elemanları tespit ettim. Şu kümeyi bir liste halinde yazmak istiyorum. Önce A kümesinin elemanlarını yazacağım. A'yı, B'yi, C'yi, D'yi. Bu A kümesinin elemanları. Sonra ilaveten ha, bir tek E'yi yazacağım.
Bir de E'yi yazacağız hocam.
Evet, bu durumda
E hocam iki yüz beş tane cevap Deniz yani otuz iki hocam.
aynen iki üssü beşten cevap tabii ki de Denizli olur. Tamamdır. Bunu da yaptık. Gayet kolay sorularımız. Peki beş numaralı sorudayım. Ne diyor? Üçünü de birleştir diyor. Üç kümeyi de bir araya getir diyor. Peki nasıl yapacağız? Ben olsam şöyle yaparım. Önce A kümesinin elemanlarını yazarım. Sonra farklı olacak şekilde, yani A'dan farklı olacak şekilde B kümesinin elemanlarını ilave ederim. Sonra da aynı şekilde C kümesinin elemanlarını ilave, ilave ederim. Söylediğimi yapmak istiyorum. Eşittir diyorum. Küme parantezini açtım. A kümesinin elemanlarını yazdım. A, B. Şimdi A'nın işi bitti. B kümesinin elemanlarına geliyorum. Bakın zaten B var. B'yi bir, bir defa e, tekrardan yazamam. Şu elemanı yazıyorum. Yani bu bu şekilde bir elemanmış. Küme içinde bir eleman. Bunu yazdım. B'nin de işi bitti. C kümesine geçiyorum. Şimdi B'yi yazmışım. B'yi tekrar yazamam. E, C ve D farklı. Yazmak zorundayım. O zaman C ve D'yi de yazıyorum. Böylelikle ne yapmış oldum?
Yani hocam burada beş beş tane eleman var yani Bursa hocam.
Evet. beş tane eleman olduğu için cevabımız tabii ki de Bursa'da var. Peki. Yan tarafa geçelim. Yan taraf altı. altı numaralı soru şekil sorusu, biraz da büyük bir soru. Şöyle. Umarım görüyorsunuzdur. Şimdi üç küme kesiştirilmiş. Yukarıdaki Venn şemasına göre bizden bu kümenin ne olduğu soruluyor. Liste halindeki e, elemanlar isteniyor bizden. Peki ne yapacağım? Önce parantez içine halledeceğim. Şöyle yapacağım gençler. A birleşim C kümesinin sınırlarını yazıyorum. Yani A birleşim C demek şu demek. Kırmızıyla sınırları yazıyorum. Şöyle A ile C'yi birleştirdiğim zaman bakın şu küme kırmızı ile yeniden çizdiğim küme A birleşim C kümesi oldu. Bu küme ile B kümesini kesiştir diyor. Bakın onu da şöyle bir şöyle yapayım size. Şöyle. Mesela şunları üst üste gelip gelecek şekilde yaparsak. Hı. Bakın bu da şu yeşille çizdiğimde e, ne olmuş oldu? B kümesi oldu. Şimdi bu iki kümenin kesiştiği yer neresi olacak? Tam da şurası olmayacak mı? Şu küme olmayacak mı? Bu küme olacak değil mi? O zaman bu kümenin elemanları nedir? iki, dört, altı. Hangi şıkta var iki, dört, altı? E şıkkında var.
Edirne.
Peki. yedi nolu sorudayım. Büyüttüm.
Olduğuna göre A kesişim B, A kesişim C bu kümeleri buluyorsun. Bu kümeleri bulduktan sonra birleştiriyorsun. Şimdi aslında bunu böyle uzun yoldan yapabilirsin. Bu kümeleri bulursun sonra birleşimini alırsın. Ama bunun pratik yolu da var. Nasıl yani? Aslında burada dağılma özelliği gerçekleştirilmiş. Kesişim kümesinin birleşim kümesi üzerine dağılma özelliği. Soldan dağılma özelliği yapılmış. O halde ben şöyle yazabilirim. Bunu dışarıya atarım. Şöyle. dört nereden geldi? Çok ilginç. A'yı dörde benzettim. A kesişim kümenin dışına aldım. Hani e, sanki ortak çarpan parantezini alır gibi. Bunlar ortak. Her iki tarafta bunlar ortak. Geriye kalanlar ne oldu? B kaldı. Şu birleşim kümesini aldım. Hop. Şu şekilde yaptım. Yani aslında burada e, dağılma özelliği gerçekleştirilmiş. Ben ne yaptım? Geriye aldım olayı. Şimdi o zaman şöyle yapacağım. B ile C'yi birleştireceğim. Sonra bu kümenin A kümesiyle ortak elemanlarını bulmaya çalışacağım. Önce şu kümeyi bulayım. B kesişim şey B birleşim C'yi bulayım. Şu kümeyi bulayım. B birleşim C'yi bir bulayım. Evet, B ile C'yi birleştirmek için ne yapıyorum şimdi? B kümesini bir yazıyorum. B, E, K yazdım. B'nin işi bitti. Geriye kalanlar C'den seçeceğim. Zaten E ortak. Bunu tekrar yazamam. K'yi de yazamam. F ve F, B, B'yi yazacağım. Şu benim neyim oldu? B birleşim C kümem oldu. Bu kümeyi elde ettim. Şimdi bu küme ile A kümesinin ortak elemanlarını bulmaya çalışacağım. Yani şu iki kümenin kesişimini bulacağım. Onu da şöyle göstereyim. Yani şu iki kümeyi kesiştiriyorum. İki kümeyi kesiştiriyorum. İki kümede de ortak elemanlar bulmaya çalışıyorum. Mesela B'ler ortak. Mesela başka ortak var mı? A zaten yok. Tamam. O zaman bir elemanlı olur. O da D şıkkı. Tamam. Benden istenen sorunun cevabını bir şekilde vermiş olduk. Var mı sıkıntı?
Tamam.
Peki.
Yok hocam.
sekiz nolu sorudayım gençler. Şöyle bir bakalım ne diyor. A kümesini vermiş. B kümesini vermiş. A'nın B'den farkını istiyor. Daha doğrusu A'nın B'den farkı olan kümeyi bulacağım. Bu kümenin eleman sayısını bulup alt küme sayısı benden isteniyor. Önce bu kümeyi bulmam lazım. Eşittir diyorum. Bu kümeyi bulmak için. Şimdi A'da olsun B'de olmasın. A'da olacak B'de olmayacak. Ben olsam önce aynı olanları bir işaretlerim. Mesela dörtler aynı, beşler aynı. E o zaman e, A'da olup da B'de olmayan şu üç eleman. bir, iki, üç. Pardon, şu küme parantezi nereden yazdım? Şöyle diyeyim erkenden. E demek ki A fark B üç elemanlı. Bu küme üç elemanlı. Yazmayayım bunu da.
Bu küme üç elemanlıysa iki üssü üçten cevabım tabii ki de sekiz olur.
sekiz. Peki hocam buradaki yıldız ve üçgeni ne yapacağız?
Ha, o B farkı. Mesela deseydi ki soru bana bunun yerine B fark A kümesinin alt küme sayısı nedir deseydi o zaman bu kümeyi bulurdum. O zaman da B'nin A'dan farkı, yani B'de olup da A'da olmayanlar anlamına gelir fark kümesi. Ya da B'den A'yı çıkarat demektir. O zaman bu küme üçgen olur, yıldız olur. Sonra altı olur. Bu da üç elemanlı olur. Bu da üç elemanlı olur ve bunun cevabı da sekiz olurdu. Umarım anlaşılmıştır. Peki.
Tamam hocam, anladım.
dokuz nolu sorudayım. Olduğuna göre, yani bu kümeler verilmiş olduğuna göre e, birleşim kümesi kaç elemanlıdır diyor. E ben bunun bir şeklini çizeyim. Şimdi şeklini şöyle bir çizelim bakalım. E, A ve B'yi kesecek şekilde şöyle kümeleri çiziyorum. Şöyle. Biri mavi, biri şey olsun, yeşil olsun. Bunların birine A diyelim, birine B diyelim. Bakın şu bölge A fark B bölgesi. Yani şurası üç elemanlı. Yani burada üç tane eleman var. Bakın şu bölgede B fark A. Burada da iki tane eleman var. Burada da iki tane eleman var. E şu bölgede kesişim kümesi. Şu bölge kesişim kümesi. Orada da dört tane eleman var. E sonuçta birleşim kümesi aslında birleşim kümesi tamamı. O zaman kaç tane eleman olacak doğal olarak? dokuz tane eleman olacak. Sorumuzun cevabı dokuz olacak. Tamam. Peki.
Tamam.
on numaralı soruya geçtim. Sorumuzda A ve B aynı evrensel kümenin alt kümeleridir diyor. Tamam. Bir evrensel küme çizeceğiz o zaman. Bir evrensel küme çiziyorum gençler. Şu benim evrensel kümem. Çizdim. Hatta mümkünse iki tane de içine küme çizelim. Deminki gibi. Şu yine A kümesi olsun. Şu da evet B kümesi olsun. Mavi olanı. Şu noktalara bir çare bulamadık. Peki siyahla dolduralım. Şu benim evrensel kümem E kümesi. Şu benim A kümem. Şu mavi de B kümesi diyelim. Tamam. Şimdi A kümesinde A, B, C, D var. B kümesinde C, D, E var. Neyse. Bir kere ortak elemanları bulalım. Mesela C ortak, bir de D ortak. O zaman ben buraya şuraya C ile D'yi yazayım. Şuraya C ile D'yi yazdım. O zaman şuraya da A ile B yazarım doğal olarak. Şuraya da E yazarım. Tamam. Şimdi olduğuna göre demiş A ile B'nin dışı.
Yani A ile B'nin dışı, şu tümleme biliyorsunuz. Tümleme sembolü. E, B'nin dışı ile A'yı kesiştir. Şimdi gençler B'nin dışı mavi bölgenin dışı demektir. Bak B'nin dışı demek tümleyeni demek. Mavinin dışını düşün lütfen. Mavinin dışıyla yeşil kümesinin e, kesiştirdiğim zaman, yeşil kümesini kesiştirdiğimde hangi elemanlar ortak olacak? Doğal olarak tam da şu elemanlar olmayacak mı?
Evet hocam.
Tam da bu elemanlar olacak.
A ile B.
O zaman A ve B kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Yani aradığımız cevap C'de var.
C.
Tamam mı? Yani B'nin dışıyla A'yı kesiştir diyor. B'nin dışıyla A kümesinin ortak elemanları nedir diyor. İşte bunlar bunlar olmuş oluyor. Peki devam edelim. on bir nolu sorudayım. Biraz küçültebiliriz. Küçülttüm. Şimdi sorumuzda bir evrensel küme görüyorum. Ee, evrensel kümesinin alt kümeleridir diyor. A ve B için konuşuyor. Yukarıda Venn şemasına göre diyor. Bakın burada yine az önceki gibi ama pardon şurada A kesişim B'yi bul. Sonra onun dışını düşün. Tümlemesini al. Yani şu kümenin dışını düşün diyor. Bu kümenin dışında ne var? Sa o zaman aradığımız cevap olmuş oluyor. Şimdi bu kümenin dışındaki elemanlar kesişim kümesinin tümleyeni. Kaç tane eleman var? Şu kümeyi kapatacak olsam şu kümeyi kapattım. Kaç tane eleman dışarıda kaldı?
Dört.
dört tane değil mi? A var, B var, E var, F var. O zaman aradığımız cevap da dört olacaktır.
Dört.
Tamam. Peki. Şimdi on iki nolu sorudayız gençler. Büyüttüm. Yine bir evrensel kümem var. Tamam. E, iki tane alt küme verilmiş. A'nın dışı, tümleyeni. Kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Yine yapacağım şey şu. Bir kümenin tümleyenini bulmak için kendisini bulmam gerekiyor. Bakın kendisi bu. Şimdi bu sınırların dışarısındakiler A'nın tümleyeni olur. Şimdi ben bunu böyle bir tutuyorum. Dışında ne varsa A'nın tümleyeni demektir. Ne var orada A'nın dışında? D var, E var, F var.
D, E, F.
O zaman hangi küme olur? C şıkkı olur. Hangi şık olur? D, C şıkkı olur değil mi? Orada, aradığımız o zaman cevap C şıkkında var.
Evet hocam.
Tamam. Demek ki bir kümenin tümleyeni bulmak için önce kendisini bulmak geçiyor. Yani şöyle diyebiliriz. B'nin tümleyeni sorsaydı B'yi kapatacaktım, dışını düşünecektim. Veya A birleşim B kümesinin, bak A birleşim B kümesinin tümleyenini sorsa sadece F eleman olur. Bak iyi öğrenin. Veya dese ki A kesişim A kesişim B kümesinin tümleyeni derse o zaman ben bunu bulup dışını düşünürüm. Şu sınırların dışındakilerini düşünürüm. Bunu kapattım. Dışını düşünürüm. Tamam. Bunu net görün. Şimdi geldik on üç nolu soruya.
Ne diyor? Yukarıdaki Venn şemasındaki taralı bölge aşağıdaki kümelerden hangisiyle ifade edilebilir? Hmm. Yani şu boyalı kısımdan bahsediyor. Sarı ile boyalı kısım. Hangisiyle ifade edilebilir? Fikri olan var mı? Mesela bunun anlamı nedir? E'den A'yı çıkar. Şu zaten fark kümesi kes at demektir. Makasla bunu, şu kümeyi şu kümeyi makasla bu kümeden kesip at demektir. Yani sen şu kesilecek kısım bu taraftaki. Sen şu kümeyi makasla kesip atarsan o zaman A şıkkını elde etmiş olursun. Halbuki böyle bir şey yok. O zaman A şıkkı değil. Yani sen, ben bu şekli, şu çizdiğim şekli kesip atarsam e, A şıkkı elde edemem. Farklı bir şey elde ederim.
Ben Edirne diye düşündüm öğretmenim.
Edirne diye düşünüyorsun. O zaman bir bakalım Edirne. O zaman diyor ki Edirne A fark B'yi bul diyor. İsterseniz bunları bir bulalım. A fark B'yi bul diyor ki A fark B burası. A fark B'yi bul diyor. Sonra B fark A'yı bul diyor. O da burası.
Hocam cevap,
Bunları diyor birleştir diyor. Birleştirirsen tam da bu taradığın bölge olur. Bunları kes at diyor. Evet, kesip atarsak tam da istediğimiz sarı boyalı alan olmuş olur.
cevap Edirne hocam.
Tamam. Yani doğru cevap E şıkkı olmuş olur.
Tamam hocam.
Yan tarafa geçiyoruz gençler. Evet, yine bir şekil sorusu. Tamam. Şöyle biraz küçültelim yine. O kadar da büyütmeyelim. Şimdi yukarıdaki Venn şemasına göre taralı bölge aşağıdakilerden hangisidir? Yine taralı bölge bulma sorusu. Sizce hangisidir gençler? Yani ne, hangi bölgeyi kesip atarsak, tabii daha doğrusu farklı olmayabilir ama bakalım. Mesela hangisi? Mesela şu olamaz. Gençler bu küme tam da merkez şurası. Mesela şurası boyalı olmuş, olmuş olsaydı E şıkkı olmuş olurdu cevap. Tamam. Bu olamaz. O zaman üstünü çizelim. Bu olamaz. Ee, mesela şuna bakalım. A ile B'yi nasıl?
Hocam Bursa değil mi?
Hangi şık?
Bursa.
Bursa. Bakalım. Bursa mı? Peki B ile C'yi kesiştir diyor. B ile C'nin kesişimi şu bölge. Şu bölge. Kesiştirdim. Bu kümeden A kümesini kes at diyor. E, A kümesini kesip atarsak gerçekten de evet Bursa'yı elde etmiş oluruz. Yani şu kümeden, şu kümeden şurayı kesip atarsak şu makas görevi görüyor. Evet, aynen boyalı alana ulaşmış oluruz. Arkadaşının dediği doğrudur. Cevap B şıkkıdır. Tamam. Devam edelim. on beş nolu sorudayım. Şimdi on beş nolu soru yukarıda verilenlere göre yine taralı bölge benden isteniyor. Sizce nedir? Gayet kolay gibi geliyor bana ya.
Evet.
Hocam yine aynı mantık değil mi?
Bakalım. E, hangi şık o zaman?
Yukarıdakiyle.
Bir kere e, sanki hangisi sizce? Ben buldum cevabı. Sizce hangisi?
Bursa bence yine.
Hangisi? Bursa değil. Bursa değil.
Bursa yine bence.
Bursa değil. Hayır, Bursa değil. B ile C'nin kesişimi B ile C'nin kesişimi C kümesidir. Küçük küme olduğu için C kümesidir. Bu C kümesinden A'yı kesip at diyor. A'yı kesip atarsan şu bölge elde ediyorum. Yani eğer burası sarı, boyalı olsaydı, mavi burası olsaydı o zaman cevap B şıkkı olurdu.
Hı.
Tamam mı? O zaman B değil.
Hocam ben Ceyhan diyorum hocam.
Ceyhan da değil. Neden Ceyhan değil? Söyleyeyim ben sana.
Hocam
A'nın B'den farkı şurası. A'nın B'den farkı şurası. Buradan sen C'yi kesip atarsan zaten C ile alakası yok. Direkt burası boyalı olmuş olurdu. Çünkü C küçük küme, hiç bulaşmıyor bile buna.
Hocam cevap Edirne değil mi?
Edirne tabii. Edirne.
Hocam Denizli değil mi?
Hayır, hayır, cevap Edirne. Niye cevap Edirne?
Edirne.
Söyleyeyim ben size. E, üç kümenin de ortak elemanları burada yer alıyor. Niye burada yer alıyor? Söyleyeyim. E, üç kümenin de ortak elemanları. Şimdi e, şu küme mesela, yani şu bölge her üç kümenin de ortak elemanlarının olduğu bölge. Şu haliyle B ile A'nın ortak elemanları burası. Ama C ile alakası yok. Ha, C ile var ama e, şurada C'de olmayanlar da var. Yani her üçünün de ortak elemanları mavi bölge. Tamam. Yani aradığımız cevap E şıkkında var. Sildikçe şeyde. Peki e, on beşinci soruda yapmış olduk. on altıncı sorudayız ve son sorumuz nihayet. Evet, yine bir şekil sorusu. üç tane Venn şemasıyla çizilmiş kümem var. Yukarıdaki Venn şemasına göre demiş bu küme kaç elemanıdır? Eleman sayısı nedir? Bir bulalım. A ile B'yi birleştir diyor. A ile B'nin birleşimi şurası. Şu sınırlar. Sonra bunu C ile kesiştir diyor. C ile kesiştir. Köşeli parantez var yani birincisi. Yani o zaman şurasıdır. Şu bölge. Şurası. Birinci köşeli parantez burası. Birinci köşeli parantezin cevabıdır ha şu boyadığım yer. Sonra buradan kes at. Neyi kes atacağız? Neyi kes ata-, kesip atacağız? B ile C'nin birleşimini. E, B ile C'nin birleşimini kesip atarsak e, ne kalır? Bir dakika, o zaman en baştan çözelim. Şöyle yapalım. Aşama aşama gidelim.
Şimdi A ile B'yi birleştiriyorum. Demin yanlış mı yaptık? Evet. A ile B'yi birleştiriyorum gençler. Şöyle. Şu A birleşim B oldu mu? Doğru mudur? A birleşim B.
Evet.
Yani şurası. C kümesiyle ortak elemanları bulmak için şu da C kümesi diyelim. Şu da maviyle çizdiğimde şurada C kümesinin sınırları. Dolayısıyla şurası işte kesişim dediği için şurası tam da kesişim bölgesi oldu. A birleşim B ile C kümesinin ortak elemanları bu bölgede yer alıyor. Sonra bu kümeden diyor B birleşim C'yi bul ve at diyor. B birleşim C'nin sınırlarını bulmak istiyorum. Onu da yeşille tespit edelim. B birleşim C. Yani şu B birleşim C sınırları. B birleşim C sınırları. E ben bunu kesip atarsam hiçbir şey kalmaz ki. Değil mi? Yani boş küme olur.
Evet hocam.
Yani şu kümeyi kesip atarsam şu makas görevi görüyor. Kes at demektir. Zaten bu küme, yani şu küme bu kümenin bir alt kümesi. Yani alt küme olan bir küme büyük kümeden e, farkı olamaz. Çünkü o onun alt kümesidir. Yani şu soldaki kümem sağdaki kümemin bir alt kümesi. Alt küme olan bir küme diğer kümeden daha büyük olamayacağına göre farkı da olamaz. Dolayısıyla boş küme olur. Tamam mı? Doğru cevap A şıkkında var. Peki. Burada dersimiz bitiyor gençler. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum bakalım. Sorunuz var mı, soracağınız soru?
Hayır hocam.
Sorusu olan var mı? Dersimiz burada bitiyor. Bunları size ödev olarak da veriyorum. Bilginiz olsun. Gönderenleri de bir şekilde işaretliyorum. Hadi bakalım.